Merhaba Eko Başarı Programı izleyicileri.
Merhaba Eko Başarı izleyicileri, sizlere Bakırköy'den sesleniyoruz.
Farklı sektörlerden en yeni hizmetler ve ürünler, iş dünyasındaki son gelişmeler, yeni yatırımlar, özel röportajlar, basın toplantıları, lansmanlar.
Ertesi günde yeniden tekrar, hepsi günlük.
Her hafta farklı konu ve konuklarıyla iş dünyasının nabzını tutuyoruz.
Yaklaşık bin dokuz yüz seksen altı yılından bugüne kadar.
İnşaattan turizme, sanattan sağlığa, modadan otomotife, yeme ve içmeden bilgi teknolojisine,
Ağaoğlu ailesinin bir ferdi.
her alanda merak ettiğiniz her şey Eko Başarı programında.
Daha iyi, daha kaliteli, daha uygun, daha ucuz hizmeti nasıl verebiliriz?
Fotoğraf çekerken doğal kareleri yakalamaya dikkat ediyoruz.
Eko Başarı programı her hafta cumartesi saat on üçte T G R T Euro ekranlarında.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Alparslan Bey. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Ee,
Biraz sizi tanımak istiyoruz.
e, Alparslan Baru, Çorum Sungurluluyum. Ee, doksan iki yılından beri e, bu sektörün içindeyiz.
Evet.
Ee, on yıla yakındır Sincan'da hizmet vermekteyiz. Ee,
Uzun yıllardır bu sektördesiniz ve sektöre de hakimsiniz.
tabii uzun yıllardır aynı, aynen efendim. Yani e, önceliğimiz temizlik, hijyen kurallarına uygun bir işletme olmak. Ee, en güzel şekilde mesleğimizi icra etmektir. Ee, bunu başarabiliyorsak ne mutlu bize efendim. Bu şekilde faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Alparslan Bey, menüye geçmeden önce dikkatimizi çeken bir konu var. Palmiye Pide ve Kebap Salonu'nda servis çok hızlı.
Tabii. Evet efendim. Yoğun oluyor öğlen saati.
Bunu nasıl sağlıyorsunuz?
Bir şekilde hani cevap veriyoruz bunlara. Sağ olsun e, müşterilerimiz de bize e, her tercih ettikleri için e, yoğunluğumuzu hani profesyonel ekibimizle e, en az hata yaparak cevap vermeye çalışıyoruz.
Ve menüye geçmek istiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Mükemmel bir menü var. Her damak tadına uygun lezzetler burada mevcut. Neler var menümüzde?
Aynı. Efendim e, çorbalarımız var. Ezogelin mercimek. E, pide çeşitlerimiz var. Kıymalı, kaşarlı, kuşbaşılı, etli pide. E, meşhur közde köfte, acılı kaşarlı köftemiz var. E, döner İskenderimiz var, tereyağlı. E, menümüz zengin. Salata çeşitlerimiz var. E, tatlı çeşitlerimiz var. Kadayıf, künefe, sütlaç. Yani bu şekilde e, belli bir düzeyde gitmeye çalışıyoruz. on yıldır burada en güzel şekilde hizmet vermek için bulunuyoruz. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Biz teşekkür ederiz.
T G R T ailesi olarak e, zaten başarılısınız gördüğümüz kadarıyla.
Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Biz de o ailenin bir unsuruyuz. Sağ olun, eksik olmayın.
Başarılarınızın devamı diliyorum.
Teşekkür ederim. İnşallah yine görüşürüz.